Merhabalar. Bugün fındık kremalı bir kurabiye yapacağız. Çok beğeni topladığım bu tarifimin yapılışına geçelim. altmış gram tereyağı. Fındık kreması zaten yağlı olduğu için fazla tereyağı kullanmayacağım. bir adet yumurta. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Yumurta ve yağ birbirine geçene kadar iyice karıştırıyorum. Yağın hamura eşit dağılabilmesi için oda sıcaklığında olması önemli. Üzerine yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Fındık kreması şekerli olduğu için şekeri az kullandım. Damak zevkinize göre şekeri ayarlayabilirsiniz. Malzemeleri karıştırdıktan sonra yüz altmış gram fındık kremasını ekliyorum. Yani altı yedi çorba kaşığı. Bir paket vanilini eleyerek ekliyorum. iki buçuk su bardağı unu eleyerek kontrollü bir şekilde ekliyorum. Unun bir kısmını döküp karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozunu da ekliyorum. Hamur bu kıvama gelince un eklemeyi bırakabilirsiniz.